HangiKredi?
HangiKredi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Emel Vatansever. Yanımda HangiKredi Başdanışmanı Murat Sağman var. Murat Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkürler Emel Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bugün hocam konularımız birazcık daha geniş. Bir tarafta biliyorsunuz ki Ukrayna-Rusya savaşı, enerji fiyatlarının artışı, gıda krizi. Diğer bir tarafta borsalar düşerken dolar endeksinin artışı, Fed'in faiz artışı ve bir diğer tarafta Amazon, Facebook gibi büyük teknoloji firmalarının yapmış olduğu işten çıkarmalar var. Bunlar küresel bir krizin ayak sesleri diyebilir miyiz? Küresel kriz kapıda mı? Dünya nereye gidiyor?
Evet, yani güzel bir giriş oldu. Tabii dünya şu anda aslında bir küresel krize karşı karşıya. Bu doğru çünkü şöyle tanımlayabiliriz. Yüksek bir enflasyonla karşı karşıya dünya. İşte 40-50 yılın en yüksek enflasyon verileri. İşte gelişmiş ülkelerde %1-2 olan enflasyonlar %7-8'lere çıktı. Üretici enflasyonu %3-4 olan üretici enflasyonlar %40-45'lere çıktı. Aynı zamanda tabii ki biraz önce o bahsettiğiniz işten çıkarmalar tabii ki enflasyon yanında bir ekonomide yavaşlama görmeye başladık. Hani PMI verilerinde, satın alma, sanayi üretim verilerinde bir ekonomide yavaşlama var. Bu da tanımı stagflasyon oluyor. Yani yüksek enflasyonla aslında düşük büyüme. Amerika Merkez Bankası başta olmak üzere tüm merkez bankaları söylediğiniz gibi faiz arttırmaya devam ediyor. Amerikan Merkez Bankası için 2023'te muhtemelen ilk çeyrekte sonlandıracak ama Avrupa Merkez Bankası bir süre daha devam etme ihtimali var. Çünkü orada enflasyon düşmüyor. Faiz arttırdığınız zaman da enflasyonu düştüğünü yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Ama o süreye kadar yüksek faiz artışından dolayı düşük büyümelerle karşı karşıya kalacağız. Aynı zamanda da son olarak şunu da ekleyelim. Jeopolitik gelişmeler de önemli olacak. Rusya-Ukrayna konusu devam edecek 2023'te. O da risk teşkil edecek. Bir de başka olabilecek bir risk Çin ve Tayvan meselesi. Yani Çin'in Tayvan'a girme ihtimali, o da tabii ki başka bir küresel kriz getirecek. Bu sefer ABD ve Çin'i karşı karşıya getirecek.
Hocam ağzınıza sağlık. Bir sonraki görüşmemize kadar sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenileri unutmayın. Hoşça kalın.
HangiKredi?